Bütün halkımıza, ülkeye hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yüksek bir katılım olması elbette ki çok sevindirici. Türkiye toplumunun sandık başına giderek geleceğini belirleme konusunda ortaya koyduğu irade son derece saygındır. Bütün seçmenlere hangi partiye oy vermiş olursa olsun sandığa gittikleri için ben de Halkların Demokratik Partisi adına teşekkürlerimi iletmek istiyorum. En nihayetinde bizler seçmenin ortaya koyduğu iradeye sonuna kadar hep saygılı olduk, saygı duyduk. Herkesten de bu saygıyı bekledik. Dolayısıyla seçmenlerimizin her birinin her oyu ayrı ayrı kıymetlidir ve bugün Türkiye siyasetini yeni parlamentoyu şekillendirmiş iradesi de o derece saygındır. Ancak Figen Hanım'ın da ifade ettiği gibi ortada özgür, adil, eşit bir seçim yoktur. Kimse kusura bakmasın ama biz Kızıl Kıyamet'in içerisinden hiç kampanya yürütmeden %11'e yakın oy aldık. Hiç kampanya yürütmedi HDP, yürütemedi. Sadece katliamlara karşı halkımızı korumaya çalıştık. Gençlerimizi korumaya çalıştık. Saldırılara karşı tek bir insanımızın dahi artık canına tırnağına zarar gelmesin diye büyük bir katliam politikasına karşı biz sadece insanlarımızı korumaya çalıştık. Aldığımız %11'e yakın oy kampanya sonucunda ortaya çıkmış bir başarı değil. Kararlı, inançlı, bütün bu saldırılara karşı onurlu, dik bir duruş sonucunda partimizin etrafında kenetlenmiş halkların oyudur. Bir kez daha ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma Figen Hanım'ın ifade ettiği gibi tek tek teşekkür ediyorum. Yurt içinden, yurt dışından kampanyamıza destek olan, canla başla, gönüllü olarak aç susuz çoğu zaman kampanyamızın çalışmasını yürüten, fedakarca inanarak gece gündüz demeden koşturan bütün arkadaşlarımıza, gençlere, kadınlara çok teşekkür ediyoruz. Kampanyamızın öncülüğünü onlar yaptılar. Bugünkü zafer, elde ettiğimiz sonuç onların sonucudur. Yoksa bizim yürüttüğümüz kampanyanın değildir. Doğrudan halk öz gücünün neler yapabileceğini gösterdik. Devasa bir güce karşı, bir ahtapota karşı sınırsız zorbalık, maddi imkan ve devlet gücünü kullanan bir zorba anlayışa karşı barajın üstünde kalmayı başardık. Bu sizlerin, yani direnenlerin başarısı ve eseridir. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.